Epik bir enerjim yok arkadaşlar. Furkan XZC ve 7. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Cansın. Evet, bir yandan da ülke de karışık. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden ayrılmak vesaire gerçekten üzdü. Yani böyle bir güvenceyi insanların elinden almak bence çok yanlış. Hani hele bu derece kadın cinayetleri, kadına karşı şiddetler bu kadar fazlayken bu dönemde böyle bir şey yapmak bir kararnameyle üzdü beni gerçekten. Aile yapısı bozuluyor. <clears throat> Üzerine aynı gün galiba son bir sene içinde dördüncü değişen Merkez Bankası Bakanı görevden alınması. 20 ayda mı? Ya ilginç olan artık şaşırmıyoruz ya. Dikkat ettiniz mi? Hani okey yani devam ediyor abi. <laughs> O kadar alıştık ki yani artık böyle şeylere. Devam abi. Ya gerçekten neler söylemek istiyorum ama. Questal 15. ayın kutlu olsun. Memre 001 11 aydır. Zipley 8 aydır. Çok teşekkürler, çok sağ ol. Maytar 6 aydır. Çok teşekkürler abi, çok sağ ol. Yo, Silivrilik bir durum değil ya. Yani eleştirilecek o kadar çok nokta var ki düzgün bir şekilde.
Ama yani insanımızın da artık biraz böyle bir şeyleri idrak etmesi lazım yani. Artık bir ayıkması lazım bir şeyler artık yani. O beni üzüyor. Miraç Samet abi, son yayınını izleyişim, seni severek izledim. Askere gidiyorum. Keşke seninle konuşma fırsatım olsaydı. Seviliyorsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Son param keşke daha fazla olsaydı da daha fazla alsaydım abi. Ellerinden öperim, sağlıcakla kal. Miraç Samet'cim kardeşim, çok teşekkür ederim. Hayırlı tezkereler.